Mobilyacılar son dönemde Arap ülkelerine, hatta Hindistan'a, Bollywood'a eşya gönderiyor. İstenen ürünler genelde çok gösterişli, ışıl ışıl varaklı modeller. E bunlar da çok ince işçilik gerektiriyor. Varakta en iyiler kadın ustalar olunca mobilyacılar üç bin lira maaşa kadın işçi arıyor ancak bulmak zor.
Kadınlar her şeyi yaparlar. Becerikliyiz.
Mobilyacılar son dönemde Arap ülkeleri ve Hindistan'a mobilya satıyor. Onlar da böyle gösterişli şeyleri çok tercih ediyor. Kim yapacak bu gösterişli şeyleri? Bu ince işleri tabii ki kadınlar.
Ellerimiz daha ince, narin olduğu için biz daha çok ayrıntıya giriyoruz.
Zevkli mi bu iş?
Evet. Ya kısa sürede çok güzel işler çıkıyor.
Kadınlarımız bu konularda biraz daha hassaslar. Parmaklarının inceliğinden dolayı oymaların diplerine kadar varakları işleyebiliyorlar.
Sizin işinizi yapmaya çalışan erkekler oluyor mu hiç gelip ben de yaparım diye?
Tabii ki oluyor ama biz ustasıyız bu işin.
Ya kadının eli bizimkinden daha yatkın yani.
Daha iyi maaş alıyorlarmış.
İyi var normal.
<laughs> Niye? Memnunsunuz yani bundan.
Tabii tabii.
Şikayetçi değil misiniz?
Yok.
Arkamdaki yeşilli hanımefendi Suzan Hanım. Bu işte çok iyi. Onun için bu sıralar onu transfer etmek için başka firmalar peşinde koşuyor.
Doğrudur ama bizi bırakmazlar onlar.
Çevremizde şimdi çok güzel yapıyorsunuz deyip de hani bizimle de çalışmak ister misiniz diyenler var tabii ki ama ben tercih etmiyorum tabii ki, alıştığım yer.
Kimseye söylemeyeceğiz. Ne kadar maaş alıyorsunuz?
<laughs> üç bin.
Yani sektörde özellikle kadın varak ustasına çok ihtiyaç var. İşi gördünüz, beğendiyseniz kadınlara sesleniyorum. Bakın nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor.
E, bu işi yapmak isteyenler e, bizim derneğimizle irtibata girebilirler. Oradan biz onları e, sektörümüzdeki diğer firmalara, kendi bünyemize dahil edebiliriz.
Becerikliyiz. Bayanın yapamayacağı şey yok bana göre.